Merhaba arkadaşlar. Scorpio şasisi konfor için ayarlanmıştır. Araba düz olmayan yüzeylerde yüzüyor. Birinci nesil otomobilin ön aksına basit veya gerçek MacPherson payandaları takıldı. Onlar, tekerlek, viraj denge çubuğuna bağlanan basit bir kolla enlemesine hizalandı. Yeni nesil daha tanıdık lades kemiklerine kavuştu. Arka desteklerinin sessiz bloğa yerleştirilen bir çubuk olduğunu belirtmekte fayda var, süspansiyon ömründe önemli bir artışın yanı sıra tekerlek artık daha doğru bir şekilde yönlendiriliyordu. Akrep'in kaldıraçları son derece güçlüydü. Modern arabalar gibi damgalanmış metal levhalar yok, sadece dürüst bir kadro var. Bugün ön kontrol kolları diğer şeylerin yanı sıra Çinliler tarafından da tedarik ediliyor. Ancak böyle bir üründen kaçınmak daha iyidir çünkü bu kollar en iyi kalitede değildir. Sırline'ın analogları kendilerini çok daha iyi kanıtladı. En büyük sorun, bulunması zor olan ön amortisörlerdedir. Ön fren diskleri, 2,5 litrelik V6 benzinli ilk Mondeo'da kullanılanlarla aynıdır. Ford'un kavramsal olarak benzer modelleri birleştirmeye çalıştığı anlaşılıyor. Arka aksta daha az yenilik var. Daha önce olduğu gibi üçgen eğik kollar ve kavisli bir kiriş yerleştirildi. Arka aks kolları gövdeye bağlı olarak farklılık gösteriyordu. Farklılıklar amortisörlerin ve yayların montaj yerleriyle ilgiliydi. Günümüzde arka salıncak tertibatları artık mevcut değildir. Yalnızca sessiz bloklar satın alınabilmektedir. Amortisörler yalnızca sedan için satın alınabilir. İstasyon vagonu, yükten bağımsız olarak arka tarafın yüksekliğini koruyan nivomatlar kullandı. 1996 yılına kadar 4 silindirli benzinli motorlara olan talep, bir çift 2 litrelik doğal emişli motorla karşılanıyordu. Zayıf olanın gücü 115 beygir gücüdür. Selefinden ödünç alınmıştır. 1989'da çıkış yaptı. İki eksantrik miline rağmen 8 valfı vardı. 16 valfli versiyonu 136 beygir gücü geliştirdi. Ford Scorpio 2, selefine kıyasla bir miktar ağırlık kazandı. Önceki baskıda 8 valfli 2.0 iyi dinamiklere sahipse, burada zor zamanlar geçirdi. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.
Ne yazık ki 16 valfli versiyon sorunu çözmedi. Düşük devirlerde çekiş gücünden yoksun olduğu için durumun daha da kötüleştiğini bile söyleyebiliriz. Elbette olabilecek en kötü şey, tarih öncesi 4 ileri otomatik şanzımanla kombinasyondur. Sürüş ve güvenilirlik açısından en uygun motor 1996 yılında ortaya çıktı. 2,3 litrelik, 16 valfli, 4 silindirli bir üniteydi. 16 valf ikinci sıfırın yerini aldı ve çok daha iyi bir potansiyele sahipti. 2 litrelik motor, kare iken, yani piston stroku çapa eşitti ve 86 mm idi, daha sonra 2,3'te pistonun çapı 89,6 mm ve stroku 91 mm idi. 2,9 litrelik 12 valfli V6 kolon, 60'lardan kalma 6 silindirli bir dinozordur. Bu V6, Capri, Granada, Sierra ve ilk Scorpio'nun kaputunun altına girmeyi başardı. OHV gaz dağıtım sistemi, tek eksantrik mili ve 145 beygir gücü ile. Spor meselesi yoktu. Ancak motor iyi performans gösterdi ve büyük bir onarım gerektirmeden yüz binlerce kilometre yol kat edebildi. Modern V6'ların aksine manuel şanzımanla da sunuldu. Ancak yakıt tüketimi hiçbir zaman 13 litrenin altına düşmedi. 207 beygir gücü ile en iyi 2.9 V6 Cosworth. 1991'den beri birinci nesil Akrep'ten biliniyor. Motor 12 valfli Köln'e dayanmaktadır. Burada ayrıca iki eksantrik mili, DOHC, kuruludur. Zamanlama zincirini tahrik etmek için bir zincir kullanılır. 31 Ekim 1994'e kadar çift sıralı bir zincir, dubleks olarak adlandırılır ve 1 Kasım 1994'ten itibaren iki tek sıralı zincir, tek sıralı zincir. Valf zamanlaması ayarlanamaz, kontrol yalnızca emme kanalında VIS, Variable Interval System, sistemiyle yapılır. Böyle bir sistem, değiştirilmiş 16 valfli ikinci sıfırda da mevcuttur. En üstteki motor iyi bir dinamik sağlar, ancak ondan gerçekte aldığınızdan daha fazlasını beklersiniz. Cosworth, yalnızca en pahalı donanım seviyeleri için tasarlandı, bu, onun bir otomatiğe bağlı olduğu ve çok katlı bir ağ ile donatıldığı anlamına geliyordu. Dizel üniteler İtalyan VM Motori tarafından tedarik edildi. Blok kafası aşınmaya iyi direnç göstermedi. Alışılmışın dışında bir tasarıma sahipti, 4 bağımsız bölüme ayrılmıştı. Çoğu zaman bazıları patladı. Ek olarak, ıslak gömlekler zamanla sarkarak soğutma sıvısının kaybına neden olur. Bir diğer teknik öne çıkan ise blokta oldukça yüksekte bulunan ve dişli sistemiyle donatılmış eksantrik milidir. Asla bu motora sahip bir araba satın almayın. Sorunlara gelince, en iyi yıllarda esas olarak katalizörü etkilediler. Burada katalizörün önünde ve arkasında zaten iki lambda probu kullanılmıştı. Gürültü ve bazen dinamiklerde bir düşüşün eşlik ettiği seramik dolgunun tahrip olduğu ortaya çıktı.
Bugün akrep için bir katalizör bulmak Sherlock Holmes'a layık bir görevdir. Tüm motorların bir zamanlama zinciri vardır. Eğer ses çıkarmıyorsa değiştirmeye gerek yok. Motorlar, 5 vitesli manuel şanzıman MT-75'in yanı sıra arkaik 4 vitesli otomatik A4LDE, 8 valfli 2.0 hariç, ile birleştirildi. Makine, 80'li yılların başında oluşturulan eski A4LD hidrolik kutusu temel alınarak inşa edilmiştir. E endeksi, toplam 6 adet solenoid kullanan elektronik kontrolün varlığı anlamına gelir. Bu kutunun ana dezavantajları hem mekanik hem de elektroniktir. Burada fren bantları çok sık aşınıyor, otomatik makine geçiş sırasında kayıyor veya sarsılıyor. Şanzıman kontrol ünitesinin bilgi konusunda çok cimri olduğu ve neredeyse hiçbir teşhis seçeneğinin bulunmadığı göz önüne alındığında, arızaların nedenlerini bulmak için her zaman otomatik şanzımanı sökmeniz gerekir. Neyse ki neredeyse tüm yedek parçalar bugün hala mevcuttur. Otomatik şanzımandaki yağ her 30 ila 40 bin km'de bir değiştirilmelidir. Ayrıca yağ radyatörünün kir ve tüylerden düzenli olarak temizlenmesi gerekir. Bugün akrep sahiplerine hangi sorunlarla karşılaştıklarını sorarsanız, çoğunlukla korozyon ve elektrik sorunlarından bahsedildiğini duyarsınız. Ayrıca ikinci nesil model için yedek parça bulmak oldukça zordur. İkincil piyasada bir araba aramak daha az zor değil. Eski Ford'lar vasat bir korozyon korumasına sahipti. Akrep bir istisna değildi. Pas genellikle ilk önce arka çamurluklara saldırır. Kırmızı noktaları olmayan bir örnek bulmak neredeyse insanüstü bir iştir. İyi korunmuş örnekler bile kahverengi vebadan etkilenir. Eşikler aynı zamanda korozyona karşı da hassastır. Ayrıca arkada zeminin altındaki kirişleri ve ön koltuk raylarının bağlantı noktasındaki zemin takviyesini aşındırır. Kaynak bölgesindeki kapılar da kahverengi vebaya karşı hassastır. İlk nesil o kadar da kötü çürümedi. İkinci sorun elektrikle ilgili ve her şeyden önce reform öncesi arabaları etkiledi. 1997'nin sonunda durum kökten değişti. O zamana kadar izolasyonu sıklıkla çatlayan Siemens kabloları döşendi. Bu, kısa devrelere yol açtı ve elektrikli ekipman tam anlamıyla kendi başına bir hayat kazandı. Bugün kablo demetini yenisiyle değiştirmek söz konusu bile olamaz. Geriye dikkatli ve sabırlı bir elektrikçi aramak kalıyor. Elektrik arızalarının ikinci nedeni sigorta ve röle kutusuna nem girmesidir. Tüm modifikasyonlarda motor bölmesinde bulunurlar. Üst versiyonlarda kabin içerisinde bir sigorta kutusu daha bulunmaktadır. Otomatik çift bölgeli klima, Servotronic hidrolik direksiyon, ısıtmalı ön cam, elektrikli tahrik ve ısıtmalı ön koltuklar için sigortaları ve röleleri barındırır. Bazen ön panele takılı immobilizer rölesi de arızalanır. Basitçe çıkarıp değiştirebilirsiniz. Bazı üreticiler 90'lı yılların ortalarında multiplex dağıtım ağlarına geçmeye başladı.
Örneğin, PSA bunu 1994 yılında Citroen XM ve Peugeot 605'i üst düzey 6 silindirli motorlarla yükselterek gerçekleştirdi ve bu da yol tutuş güvenilirliğini artırdı. Akrep 2'deki elektrik ağının organizasyonu benzersizdir. Ford, Akrep'in yalnızca yarısındaydı. Multiplex adı verilen ve özel bir CCM ünitesi içeren multiplex dağıtım ağı, üst versiyonların 3. sigorta kutusuna bağlanır. A, yalnızca bireysel elemanların koltukları, pencereleri, aynaları, merkezi kilitlemeyi ve diğer elemanları kontrol etmekten sorumlu yalnızca iki kabloyla bağlandığı konfor bölgesine hizmet eder. Multiplex zaman zaman hizmet sahiplerini ve çalışanlarını rahatsız etti. 2.9 V6 ve 2.5 TCI, TDI, Scorpio, hala ilk nesilden devralınan orijinal EECI ve motor yönetim sistemini kullanıyordu. Bu nedenle ECU, yıldız kodu sistemi adı verilen daha önceki OBDI teşhis arayüzüne bağlandı. Geri kalan motorlar ve 1995'ten bu yana 2,5 dizel motor, OBD2 arayüzü ve 16 pinli konnektöre sahip daha modern bir EECV kontrol ünitesi aldı. 2.9 V6 12V motorlu versiyon, 1996 yılında üretimin sonuna kadar eski elektronik versiyonla donatılmıştı.
Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.